Çerçer, süt üretiminin sırlarını açığa çıkarıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere en kaliteli sütü nasıl alacağınızı göstereceğiz. Her gün lezzetli ve sağlıklı süt üretmek büyük bir sorumluluk. Hadi o zaman işe koyulalım. bir. Sağım zamanını doğru ayarlayın. İneklerinizi sabahın erken saatlerinde veya akşam geç saatlerde sağmak, süt verimini ve kalitesini artırabilir. Neden mi? Çünkü bu saatlerde inekler daha sakin ve rahat oluyor. bir. Temizlik, her şeyin başı. Sağım öncesi ineklerin memelerini güzelce temizleyin. Temiz bir ortam, bakterilerin oluşmasını önler ve sütünüzün kalitesini korur. Unutmayın, temizlik sağlıktır. bir. Beslenmeye dikkat. İneklerinize kaliteli yemler verin ve bol bol su içmelerini sağlayın. Çeşitli mineraller ve vitaminler süt yağının kalitesini artırabilir. Sağlıklı inek, lezzetli süt demektir. bir. Ekipman bakımını ihmal etmeyin. Sağım makinenizin ve diğer ekipmanlarınızın düzenli bakımını yapın. Kısa duraksama. Temiz ve iyi bakımlı ekipmanlar, sütünüzdeki bakterileri en aza indirir. bir. Mutlu inek, bol süt. Unutmayın, mutlu inekler daha kaliteli ve bol süt verir. İneklerinize iyi bakın. Onları stresten uzak tutun ve sağlıklı bir yaşam sürdürmelerini sağlayın. Bu ipuçlarını uygulayarak daha kaliteli ve verimli bir süt üretim süreci elde edebilirsiniz. Şimdi sıra sizde. Bu ipuçlarını hemen uygulayın ve farkı görün. Teşekkürler ve bol sütlü günler. Bu tarz daha fazla ipucu için bizi takip etmeyi unutmayın.